Efendim tekrar günaydınlar herkese, sağlık gündemini açıyoruz efendim. İlk konumuz medikal estetik dünyasından. Doktor Melih Nurhan bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Yaşlanma karşıtı tedaviler sağlık gündemimizde çok büyük bir yer alıyor. İnsanlar yaşlanmak ve yaşlı görünmek veya görüntünün yaşının ilerlediğinin şekliyle görünmek istemiyorlar.
Evet.
Bu amaçla birçok tedaviler, birçok tedavi arayışları kendini buluyor. Bunlardan bir tanesi yüzdeki sarkma ve yorgun görüntülerin giderilebilmesi için yapılan mezoterapi uygulamaları.
Evet.
Yoğunlaştırılmış mezoterapi mi diyelim bunu artık, sarkma tedavisi mi, lifting tedavisi.
Evet.
Yeni geliştirilmiş lifting tedavi yöntemlerinden bahseder misiniz bize hocam?
Tabii ki. Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında önemli olan güzel yaş almak. İşte burada biz devreye giriyoruz. Burada da dediğiniz gibi bir lifting ama aynı zamanda da biyolojik lifting aşısı olarak adlandırabileceğimiz fakat içeriği nedeniyle cildin kalitesini artıran bir uygulama. Bu uygulama Türkiye'de daha yeni yeni uygulanmaya başlıyor ve ikili bir etkiden söz edebiliriz. Bunun da içerdiği çok yüksek orandaki hyaluronik asit nedeniyle anında bir lifting etkisi yapıyor. Daha sonra da yine içeriği sebebiyle ikinci, üçüncü haftadan sonra ciltte çok büyük bir canlanma ve cilt kalitesinde artış, parlaklık, ışıldamayı hep birlikte gözlemliyor ve mutlu oluyoruz.
Peki burada uygulama tekniği yönüyle de, hekimin uygulama tekniği yönüyle de bir farklılık var mıdır?
Kesinlikle vardır. Bildiğiniz gibi şu ana kadar hepimizin de uygulamış olduğu 5 nokta, 6 nokta gibi teknikler uyguluyorduk. Çeşitli mezoterapik teknikler uyguluyorduk. Bunları yine dediğim gibi hala uygulamaktayız. Fakat burada biraz evvel söylediğim uygulamanın içeriğindeki ikili etkinin daha efektif olmasını sanıyorum bu yeni uygulamaya başladığımız teknik de destekliyor. Burada biz DCL dediğimiz Double Crown Lifting, yani çift taç askılama diye bahsettiğimiz bir teknik uyguluyoruz. Diğer tekniklerden farkı, diğer teknikler orta yüzü daha çok hedef alırken biz tüm yüzü hedef alarak tam 20 tane noktadan enjeksiyonları ve uygulamamızı gerçekleştiriyoruz.
Şimdi siz hep yüzden bahsettiniz. Yüzün Daha çoklu noktalara, daha spesifik noktalara yapılan enjeksiyonlarıyla sarkmaların giderildiğini, kolajenin uyarılmasını sağlayan amino asitleri de enjekte ederek yeniden iyileşme, bir doku yapılanmasından bahsettiniz.
Evet. Evet.
Peki sadece bizim hedefimiz, bizim konumuz yüz müdür? Bunun dışında kullanım alanları var mıdır kişilerde?
Kesinlikle tabii ki yüz değildir hedef alanımız. Çünkü danışanlarımızın tabii ki ilk başta en çok uygulama istedikleri alan yüz. Fakat bunun dışında boyun, dekolte ve el sırtı gibi yine çok görünen ve danışanlarımızın oralarda da bir renovasyon, bir rejuvenasyon, bir gençleştirme istekleri bulunuyor. Aynı şekilde bu içeriği diğer tekniklerle de birleştirerek boyun, dekolte ve el sırtında da gayet rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Başka teknik uygulamalar, geçmişten günümüze kadar gelen medikal estetik alanında kullanılan işlemler, tedavi parametreleri hepsi başkalaşıyor, güçleniyor.
Evet.
Fakat daha klasikleşmiş ilaçlar halen hayatta.
Evet.
Örneğin dolgu uygulamaları, örneğin toksin uygulamaları, lazerlerle yapılan tedaviler.
Evet.
Bu uygulamalarla sinerjistik, yani daha etkiyi arttırma şekliyle mi bu kalemler karşımıza çıkıyor? Yoksa antagonist bunun tersi yönüyle mi hareket ediyor? Yani bu uygulamalar işin içine girdiği zaman başka hiçbir şey yapılmaması mı gerekiyor?
Hayır, tabii ki şöyle bizim çok sevdiğimiz bir şeydir biliyorsunuz hocam. Sinerjistik etki. 1 artı 1'in 3 hatta mümkünse 5 yapmaya çalışırız. Biz verdiğimiz amino asit kompleksleri ve yüksek moleküler ağırlıklı hyaluronik asit sebebiyle diğer uygulamalarla da kombine uyguladığımızda, yani kolajen yapımını indükleyici bir takım uygulamalarla birlikte uyguladığımızda işte o zaman sinerjistik etkiyi çok daha iyi yakalamış bulunuyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bize çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim, sağlık gündemi büyük bir keyifle başladı. Büyük bir keyifle devam ediyor.